Aklımızda futbol, kalbimizde Türkiye. Ülker.
Bundan sonra her gün saat birde Paydos.
Patronunuz çalışma saatlerini durup dururken yüzde elli indirse. Kesin bunun için bir şart koşardı. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Cep to cep ve cep flash kontörlü tarifelerinde koşulsuz yüzde elli indirim. Ayrıca cep to ceple yurt içinde tüm yönlerle dakikası dört değil iki kontöre konuşun, iki yerine bir kontöre S M S atın. Benzer tarifeler arasında en avantajlı fiyatlar Vodafone'da. Vodafone. Anı yaşa.
Kurulduğumuzdan bugüne elli bin çalışanımız oldu. Hepsini de kendimiz yetiştirdik. O çalışanlar bugün yüzde kırk bir ile en büyük hissedarlarımız. Çok çalıştıkları için olsa gerek, bugün öz kaynaklarımız on milyar Y T L'yi aştı. İşimiz bizimle işi olan herkesi mutlu etmek. on yedi milyon müşterimiz olduğuna göre galiba başarılı da olduk. iki bin yılından bu yana yüzde dokuz yüz sekiz büyüdük. Ülkemizi de büyüterek. dokuz yüz yirmi yedi şubemiz var. Sadece karlı değil, karlı yerlere de ulaşmak için. Rakamlar bizim en büyük olduğumuzu söylese de şunu çok iyi biliyoruz. Bankacılık sadece rakam işi değil. İş, Türkiye'nin bankası olmakta. seksen üç yıldır.
Benim kırk yıllık harman çayımı getirin vereceğim onu.
Erdal abi.
Alışkanlıklarımdan vazgeçmem Sinan.
Erdal abi, bu Doğuş Çay reklamı. Şimdi sen anlıyorum, eski alışkanlıkların var, kırk yıllık çayını içmek istiyorsun ama...
kırk yıllık alıştığım çayımı istiyorum ben. Sağ ol Sinancığım. Beni kırk yıllık inadımdan vazgeçirdin, Doğu çaya döndürdün. Nasıl?
Tezgah döndü.
En güzel çay Doğuş Çay.
Oyak Bank'tan bir ay değil, üç ay değil, iki bin sekize kadar ihtiyaç molası. Şimdi Oyak Bank'tan ihtiyaç kredisi alın, iki bin sekize kadar hiç ödeme yapmayın. Üstelik kefilsiz ve altmış aya varan vadelerle. Oyak Bank. İyiler mutlaka kazanır.
Süper Kazan'a hoş geldiniz. Süper yazıp altmış dokuz seksen sekize yollayın, hem melodi indirin hem de süper hediyeler kazanın. Bir günde en çok mesaj gönderene Arçelik'ten üç bin Y T L'lik hediye çeki. Ah, kazandım. Her hafta en çok mesajı gönderene de Arçelik'ten tam on bin Y T L'lik hediye çeki. Hah, Bilinko! Ve çekilişle bir kişiye B M W üç on altı i. Süper yazın, altmış dokuz seksen sekize yollayın, süper hediyeler kazanın.
This is my kitchen.
I'll be the judge of that. Tonight, I make dinner.
What's the secret?
But you never ask.
Eylül'de Warner Bros. Sizi
White wine, cognac, and garlic.
aşkınızı tatlandırmaya davet ediyor.
Apparently we have no secrets anymore.
Catherine Zeta-Jones, Aaron Eckhart. Aşk Tarifi.
That sounds so good.
Cuma sinemalarda.
It's all about Barbie. Here we go. It's all about girlfriends. Let's go, girls. It's all about having fun. Gotta get it. It's all about girlfriends. Let's go, girls.
En iyi arkadaşınız Barbie, Hakan Çantay'la tüm Türkiye'de.
Şimdi Shell'de Maksimum'da. Anlaşmalı istasyonlarda Eylül boyunca tek seferde ilk yetmiş beş Y T L ve üzeri akaryakıt alışverişinize on Y T L Maxi puan hediye.
Hayat Maksimum'da.
Güzel diyorsunuz Erdal abi. Gü, haklısınız Türkçe'de öyle ama biz biliyorsunuz sloganda Neslihan daha önceden cü demişti. Yani en güzel.
Ben demem Sinan. Ben bu filmde Erdal Özyağcılar olarak oynuyorum. Ben şive yapmam.
Ya bizim sloganımız en güzel çay Doğuş Çay. En güzel çay Doğuş Çay diye.
En güzel çay Doğuş Çay.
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 En güzel c Söyle.
Bak söylesene benim dediğimi. En güzel çay Doğuş Çay.
En güzel çay Doğuş Çay. Nasıl?
En güzel çay Doğuş Çay.
Ses ses. altı bin Y T L'ye kadar kredi mi alacaksınız? İşte size H S B C'den süper bir rakam. Yüzde bir nokta kırk dokuz faiz oranı. altı bin Y T L üzerinde kredi isterseniz de yüzde yürü yürü mıymırık bir nokta altmış dokuz.
H S B C'den bütün çalışanlara süper rakamlarla ihtiyaç kredisi. Hemen başvurmak için kredi yazın kırk dört doksan dokuza yollayın.
Keşke giden her şey geri gelse. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Hesabını bilen tarifeyle renkli ekranlı, ince tasarımlı, Vodafone markalı bu telefonu sadece seksen dört Y T L'ye al. Vodafone paranı yedi Y T L'lik konuşma süresi olarak on iki ayda iade etsin. Telefon sana bedavaya gelsin. Vodafone, anı yaşa.
Aklımızda futbol, kalbimizde Türkiye. Ülker.